Canlar, ne haber? Bu seride Star Wars'a yer vermezsek ayıp olurdu. Yani serideki efsane filmleri yer vermeyi istiyorduk ancak hangi filme yer versek sorusunu bir türlü yanıtlayamıyorduk derken aklımıza neden efsane Yüzüklerin Efendisi videomuzda yaptığımız şey geldi. Yani neden tüm seriyi tek videoda konuşmuyoruz diye düşündük. Sonra abartıp neden ilk altı filmi tek videoda konuşmuyoruz diyerek videoyu hazırlamaya başladık. Yani genel olarak Anakin Skywalker'ın Darth Vader'a dönüşmesini konu alacağız, bilginiz olsun. Dilerseniz Star Wars filmlerinin neden efsane olduğuna geçmeden önce bir konuyu açıklığa kavuşturalım. Fantastik filmler çocuklar için değildir. Fantastik filmler hayal gücü yüksek olan herkes içindir. Aslına bakarsanız bu cümlemizi biraz daha sertleştirebiliriz. Fantastik filmlere çocuk filmi diyenler hayal güçlerini yitirmiş kişilerdir. Bu konuyu açığa kavuşturduysak devam edebiliriz. Filmin çıkış hikayesiyle başlayabiliriz ama başlamak istemiyoruz. Çünkü aslına bakarsanız hikayenin sadece bir tane önemli noktası var, o da şu ki hikayenin yaratıcısı George Lucas filmleri çektirme konusunda bir hayli zorlanmış. Gittiği hemen her stüdyo Star Wars filmlerine iş yapmaz gözüyle bakıyormuş ki George Lucas stüdyolara bu durumu kabul ettirmek için gişe hasılatından alacağı paydan vazgeçmiş. Ne alaka diyenler için hemen açıklayalım. Amerika'da yönetmenler filmlerin tüm gelirlerinden pay sahibi olur. Örneğin anlaşma yüzde yirmi ise gişe hasılatının D V D ve Blu-ray satışlarının, hatta Netflix gibi online platformlara kiralama bedellerinden bile yüzde yirmilik pay alır. Ancak George Lucas bu alacağı bedelden vazgeçmiş ve sadece film evrenindeki karakterlerin figür satışları gibi haklarını istemiş. Stüdyoda en fazla ne kadar oyuncak satılabilir ki ben gişedeki karıma bakarım diyerek George Lucas'ın teklifini kabul etmiş. Sonra ne mi olmuş? <laughs> George Lucas figür ve ışın kılıcı gibi şeylerin satışından akla hayale sığmayacak bir para kazanmış. O ana kadar görülmemiş bir figür satışı yakalayan filmin başarısı hala geçilemedi. Star Wars figürleri hala dünya üzerindeki en fazla oyuncak satışı yapılan film serisi. Peki bunu neden anlattık ve filmin efsane olmasıyla ne ilgisi var? Farkındaysanız yine filmini çıkartmak için fedakarlık yapıp risk alan bir yönetmen hikayesi var. Tıpkı hemen her efsane film serisinde olduğu gibi. Demek ki risk alınmadığı takdirde bizlerin efsane yapımlar izlemeleri çok zor. Hazır konu risk alanlar ve efsanelerken size bize göre efsane bir kanaldan bahsetmek istiyoruz. Kanalın adı Filmograf. Filmograf kanalı bizim olduğu için ondaki videoları övmemiz sizin için çok da önemli olmayacaktır ancak size kanalımıza abone olarak şans vermenizi rica edebiliriz. Umarız orada da hoşunuza gidebilecek birkaç video bulabilirsiniz.
Filmlere dönecek olursak, Star Wars evreninin yorumları temelde üçe ayrılıyor diyebiliriz. Bunların ilki bu serinin çocuklar için yapılan boş bir aksiyon filmi olduğunu düşünenler ki biz videonun başında da belirttiğimiz gibi buna kesinlikle katılmıyoruz. İkincisi, Star Wars'un bir uzay western'i olduğunu söyleyen, filmin güzelliğinin burada olduğunu söyleyen yorum ki biz buna da katılmıyoruz. Üçüncü, yani son yorumsa filmin felsefi bir derinliğe sahip olduğunu savunan, doğruyla yanlışı George Lucas'ın gözünden sorgulamamızı sağlayan bir hikaye olması ki biz bu fikri benimseyenlerden biriyiz. Star Wars'u sevmeyen arkadaşların ışın kılıcıyla oradan oraya zıplayan ninjaların ne felsefi derinliği olabilir ki dediğini duyar gibiyiz, hemen açıklayalım. Öncelikle Star Wars'ta ağırlıklı olarak din felsefesi ve etik anlayışının çok yönlü olabileceğinin işlendiğini söyleyelim ve açıklamaya başlayalım. Star Wars filmlerini izlemeseniz bile büyük bir ihtimal duyduğunuz güç isminde bir olgu var. Gücü çok kaba bir şekilde özetleyecek olursak evrenin yaşam enerjisi diyebiliriz. Bazı canlıların içinde bu yaşam enerjisi bir hayli fazla olabiliyor ve bu kişiler bu gücü kullanarak bir çeşit telekinetik güce sahip olabiliyorlar. Ama gücün tek olayı nesnelerin yerini değiştirmek değil. Güç sizinle iletişim kurarak gelecekte olan bir olayı size bir çeşit vahiy gibi verebiliyor ya da binlerce yıl önce yaşanmış bir olayı yeniden deneyimlemenizi sağlayabiliyor. Kısacası sizin mucizeler gerçekleştirmenize olanak sağlıyor. Yani Star Wars evreninde güç bir çeşit tanrısal güç ve canlılar bu tanrısal güçle doğrudan iletişime geçebiliyorlar. Bu durumda Star Wars'u şu şekilde yorumlamak da mümkün. Tanrı'yla doğrudan iletişim kurabilen bir evrende yaşasaydık, iyilik ve kötülük kavramları yine de hayatımızda olur muydu isimli düşünce deneyinin kağıda dökülmüş hali. Buradan da iyilik ve kötülük kavramlarına geçelim. Hikayede hepinizin bildiği bir karakter var. Anakin Skywalker. Hani şu iyilik adına savaşan Jedi şövalyelerinden biri olan ancak daha sonrasında Darth Vader'a dönüşen karakter. Star Wars hayranları bileceklerdir ki Anakin bir günde kötü tarafa geçmedi. Aksine çocukluğundan beri Jedi öğretilerini ve iyi olmak için yapılması gereken fedakarlıkları sorguluyor. Acaba ben kötü tarafta mıyım sorusunu kendine hep soruyordu. Jedi'ler ona Sith'lerin de kullandığı karanlık yöntemleri kullanmanın yasak olduğunu söylediğinde o neden olduğunu soruyor. Jedi'ler ona çünkü o zaman Sith'lerden farkın olmaz diyor. O da yöntemlerimin karanlık olması beni kötü biri yapmaz diyordu. Olayı çok kaba bir şekilde özetlediğimizin farkındayız. Lütfen hayranlar bize bu konuda kızmasın. Ancak az önce anlattığımız olayın ardından da hemen her insanın sorgulaması gereken bir etik algısı var. Eğer örneğe dökmemizi isterseniz bir hırsızı ele alalım. Eğer bu hırsız iyilik adına hırsızlık yapıyorsa, zenginden çalıp fakire veriyorsa bu onu kötü biri yapar mıydı?
Ya da çaldığı kişi bu durumdan etkilenmeyecek kadar zengin olsaydı hırsızın yaptığı kabul edilebilir bir ahlak çerçevesine girer miydi? Bu örneği kendinize özgü bir şekilde üretmeniz de mümkün. Eminiz birçoğunuz iyi bir şey yapmak için yalan söylemek gibi kötü bir yola başvurmuştur. Bu sizi kötü biri yapıyor mu, yapmalı mı? Bu soruların cevabını vermemizi bekliyorsanız üzülerek söylüyoruz ki vermemiz mümkün değil. Çünkü az önceki soruların hiçbirinin kesin bir doğru cevabı yok. Filozoflar bu konuları binlerce yıldır tartışıyor. Ancak hiçbiri şu ana kadar kesin bir sonuca ulaşamadı, biz de ulaşamayız. Fakat herkesin konu hakkında bireysel bir yorum yapma hakkı var. İşte bu seri George Lucas'ın bu konulardaki yorumu. Katılırsınız, katılmazsınız orasını bilemiyoruz ancak George Lucas abimiz altı filmlik hikaye boyunca kendi bakış açısından felsefi bir yorum yapmış. Bu yüzden eğer bu seriyi şu ana kadar izlemediyseniz izlemenizi ve eğer izleyip de çocuk filmi olarak gördüyseniz az önce anlattıklarımız doğrultusunda yeniden düşünmenizi tavsiye ederiz. Sadede gelecek olursak film serisi efsane çünkü George Lucas her yönetmenin hatta her filozofun üzerinde durmaya cesaret edemeyeceği bir konu seçerek bunu kendi bakış açısından yorumlamayı ve bu yorumu yüz milyonlarca insana izletmeyi başarmış. Şimdiki yönetmenler de anca bir milyon kez tekrar tekrar işlenen konular hakkında tekrar tekrar filmler yapsın. Filmin gerçek hayata etkisine gelecek olursak, film için George Lucas özel bir teknoloji geliştirilmesini istemiş. Bu teknolojinin ismi Motion Control ya da bir diğer deyişle Motion Camera. İlk kez bir bilgisayarı kamerayla birleştiren bu teknoloji bir kamera hareketini kaydedip aynı hareketi kameranın tekrar tekrar yapmasını sağlıyor. Bu teknolojinin günümüzde nerede kullanıldığına gelecek olursak aklınıza gelebilecek hemen her Hollywood filminde kullanıldığını söylemek mümkün. Genel olarak sinema sektörüne ne kadar büyük bir etki yaptığını sanıyoruz anlatabildik. Peki bu kadar mı? Yani Star Wars evrenini efsane yapan sadece işlediği felsefi konular ve onun sayesinde geliştirilen birkaç teknoloji mi? Cevap tabii ki hayır. Ancak tüm konulara tek tek girmemiz halinde video tahmin edemeyeceğiniz kadar uzun olur. Sonuçta konu koskoca Star Wars. Bu yüzden anlatacaklarımızın bir kısmını sonraki neden efsanelere saklamak sanıyoruz ki en doğrusu olacak. Ha bu arada şimdiden vaadini verelim. Serinin ilk altı filminin her biri için tek tek neden efsane videosu yapıp kanalımızda yayınlamayı planlıyoruz. Haberiniz olsun. Şimdilik bizden bu kadar. Haftaya aynı günde aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.